Merhaba arkadaşlar, iyi akşamlar, hoş geldiniz. Selamlar. İyi akşamlar, hoş geldiniz. Evet, şöyle biraz daha toparlanalım arkadaşlar. E, ardından endeks ve hisse yorumları e, paylaşacağım. E, hem sizin sorularınızı cevaplayacağım hem kendi düşüncelerimi paylaşacağım. Yine güzel bir yayın olacak. İyi akşamlar, iyi akşamlar, hoş geldiniz. Evet, Sasa soruluyor. Hepsini cevaplayacağım arkadaşlar. Şöyle iki yüze doğru biraz gelelim. Merhaba, hoş geldiniz. Hepsini konuşacağız. Bütün sorduğunuz hisse senetlerine cevap vermeye çalışacağım arkadaşlar. Evet, yavaş yavaş başlayalım isterseniz arkadaşlar. Evet, e, haftaya kötü başladık arkadaşlar. Burada e, tabii ki de sektör ayrışmaları da vardı ancak e, baktığımız zaman özellikle bu yedi bin üç yüzden sekiz bin yüze kadar arkadaşlar hem Türk Hava Yolları'yla hem de bankalarla geldik. E, sadece iki sektör tuttu diyebilirim. Aslında iki sektör de değil, birkaç tane hisse bizi buralara getirdi diyebilirim. E, neydi? İşte Türk Hava Yolları iki yüz yediden iki yüz altmış dokuza kadar geldi. Yine aynı şekilde Akbank yirmi yediden e, otuz beş liraya kadar geldi. Bizi yedi bin üç yüzden e, sekiz bin yüze kadar taşıdı arkadaşlar. sekiz bin yüzü de geçemeyince burada e, aşağı yönlü satışlar başladı. Hep derim gidemeyen hisse, e, gidemeyen endeks düşer diye, öyle de olduk. Ancak e, hem pazartesi, salı, çarşamba yani e, dün de kötü başlamıştık. Ancak bugün arkadaşlar kötü başladık. Kötü gitti ama e, final gerçekten muhteşemdi. Burada e, baktığımız zaman bankalarda bir toparlanma oldu ve ulaştırma endeksini aldılar. Özellikle ulaştırma endeksi çok kritik bir yerden döndü. Alçalan trendi kırdı. Şimdi biraz da eğitim tadında vermek gerekirse arkadaşlar, bir trend bitiyorsa diğer e, trend başlar. Yani alçalan trend bitti arkadaşlar. Artık ulaştırma endeksinde e, başka bir trend başlayacak. Tabii bu Yatay trend mi olur, yükselen trend mi olur? E, bunu zamanla göreceğiz. Ancak ulaştırma endeksinde özellikle temel veriler çok iyi gelmeye başladı. Türk Hava Yolları yüzde beş yolcu sayısını yükseltti arkadaşlar. Neredeyse yedi milyona yaklaştı geçen Kasım'a göre. Geçen Kasım altı buçuk milyondu yanlış hatırlamıyorsam. Ve e, bu sayının da üstüne çıktılar. E, bilet fiyatları hala sabit. Ancak şöyle bir durum var arkadaşlar, ulaştırmada jet yakıt fiyatları düşmeye başladı. Bu da Türk Hava Yolları için olumlu bir haber diyebilirim. Tabii Pegasus için de olumlu bir haber. Diğer taraftan baktığımızda arkadaşlar ulaştırmada T A V Havalimanları e, yolcu uçuş verilerini açıkladı. Burada da tabii e, Almat'ta özellikle güzel veriler aldık. O yüzden biz e, kurum olarak da zaten yedi euro bir hedefimiz vardı. E, iki, iki yüz on lira bir hedefimiz vardı Türk Hava Yolları'nda. E, pardon, T A V Havalimanları'nda. Türk Hava Yolları'nda da dört yüz on lira bir e, hedefimiz var. Ve burada arkadaşlar e, özellikle ulaştırma endeksine ben dikkat çekmek istiyorum. Çünkü e, gerçekten burada prim potansiyeli olan hisse senetlerinin olduğunu görüyoruz. Başta Türk Hava Yolları, T A V ve Pegasus olmak üzere ben üçünü de ucuz gördüğümü söyleyebilirim. Yani bu üç hissenin de düşüşlerinin bir fırsat yarattığını gönül rahatlığıyla söyleyebilirim. Ve iki bin yirmi dört çok merak ediliyor havacılık için. Neden diye sorarsanız iki bin yirmi iki harika bir yıldı. iki bin yirmi üç yine çok güzel geçiyor. Ama iki bin yirmi dörtte arkadaşlar e, beklentiler var. Burada Avrupa'daki işte diğer e, yolcu uçuş verilerine baktığımızda Türk Hava Yolları'nın yine burada e, pazar payını arttırması düşünüyor ve özellikle Airbus'la yaptığı anlaşmalar da var arkadaşlar. O yüzden biz e, Türk Hava Yolları'nı, T A V Havalimanları'nı ve Pegasus'u beğenmeye devam ediyoruz. Bu üç hissede mutlaka düşüşlerde e, fırsat kullanmalı, teknik analize bakıp iyi hedefler verilmeli, doğru yerden alınmalı. O yüzden biz beğenmeye devam ediyoruz diyelim ve sektörlere de böyle bir giriş yapmış olalım. Evet, terlemişsin ya, biraz sıcak, benim üstümde de bir polar var arkadaşlar gömlekle. O yüzden biraz e, terlemiş gibi olduk. Evet, devam ediyorum konuşmaya. E, ikinci beğendiğimiz sektör arkadaşlar, bütün sektörleri konuşacağım bu arada, hepsini söyleyeceğim. İkinci beğendiğimiz sektör bankacılık. Biliyorsunuz arkadaşlar BOFA'nın bankalarla ilgili bir raporu var ve en yüksek hedef fiyatı e, Akbank'a verdi elli beş lira olarak. Ama biz BOFA'dan çok çok önce, tam bir ay önce bir bankacılık endeksi raporu yayınladık ve bankacıların, bankacılığın gideceği yönünde bir rapor yazdık ve TÜFEX gelirlerinin net karı destekleyeceğini, ciroyu destekleyeceğini söylemiştik. O yüzden e, BOFA'dan önce yazmanın mutluluğu da var içimizde.
E, gerçekten her düzeltmede dediğim gibi ikinci fırsat yaratan sektör bence bankacılık olacaktır. Şimdi borsada şöyle bir şey var arkadaşlar. Örnek veriyorum. Bazı kağıtlar çok sert düşüyor ya da borsa düşüyor tam tersine ya da testere piyasasına giriyoruz. Hani bir gün alıyorlar, bir gün veriyorlar. Buradan korunmak için arkadaşlar kesinlikle endeks kağıtlarını taşımalısınız. Bakın Türk Hava Yolları bu düşüşten etkilenmedi. Bankalar etkilenmedi. Holdingler etkilenmedi ve bunlar ana endeksi. Hep yan kağıtlar arkadaşlar etkilendi. O yüzden portföy kurarken mutlaka endeks kağıtlarını da portföyün içinde tutmanız gerekiyor. Evet, burada şimdi e, önemli olan ne dedik? Havacılığı beğeniyoruz. Türk Hava Yolları'nı, Pegasus'u, T A V'ı, bankaları da beğeniyoruz ama bankalarda biraz seçiciyiz. E, Akbank'ı biz daha ucuz görüyoruz. E, ardından da Garanti Bankası'nı beğenmeye devam ediyoruz. Üçüncü sektöre gelelim arkadaşlar. Demir çelik sektörü çok konuşulan bir sektör. Şimdi iki bin yirmi üç demir çelikler için hiç iyi geçmedi. iki bin yirmi iki biraz daha iyiydi ama iki bin yirmi üçte Ereğli prim yapmadı, Kardemir yapmadı. Bunun sebebi tabii ki de Çin'deki emlak krizi arkadaşlar. Çin'de bir emlak krizi başlayınca oradaki demir çelikçiler arkadaşlar dünyaya ucuz mal vermeye başladılar. Ucuz mal verince tabii bizimkiler de satamayınca arkadaşlar e, üretim kapasitesi artmasına, yani sattı aslında da üretim kapasitesi artmasına rağmen demir çelik fiyatları düştüğü için arkadaşlar belli bir kar edemedik. Bir de tabii ki de ülkemizde yaşanan maalesef bir deprem felaketinden de etkilendiler. O yüzden e, çok iyi bir sene geçirmedi. Ancak ben iki bin yirmi dörtte tam tersine arkadaşlar Çin hükümetinin emlak sektörünü desteklemesi üzerine orada bir hareketlilik bekliyorum. Bu etkileyecektir. Bu birinci sebep. İkinci sebep arkadaşlar demir çelik fiyatları bu yüzden bir yükselişe geçebilir ve yabancı buraya gelebilir. O yüzden bu da ikinci sebebim. Üçüncü sebebim ise arkadaşlar baz etkisi. Ereğli Demir Çelik'e baktığımızda burada bir baz etkisi kesinlikle göreceğiz. Yani geçen sene ilk, e, bu sene ilk çeyrek doksan milyon kar etti ama e, önümüzdeki iki bin yirmi dört ilk çeyrekte baz etkisiyle daha da yükselecektir bu. Dördüncü çeyre-, e, dördüncü sebebim de arkadaşlar demir çelikler için Ereğli özellikle defter değerinin çok çok altında işlem görüyor. Yani kırk altı lira bir defter değeri var. Onun şu an otuz sekiz lira yanlış hatırlamıyorsam e, fiyatlanıyor ve bunun çok çok altında işlem görüyor. Ama ne zaman gidecek? Tabi bu söylediklerim hemen olmayacak arkadaşlar. Burada F E D biraz daha faiz indirme indirimine girdiğinde demir çelikler hareketlenecektir diye düşünüyoruz. O yüzden iki bin yirmi dördün ikinci yarısından sonra ben demir çeliklerde de bir hareketlenme bekliyorum diyelim ve bir su içeyim.
Evet, şu ana kadar üç sektörü konuştuk. Diğerlerine de gelelim. Gıdayı konuşalım, ardından iletişimi konuşalım. Arkadaşlar gıdada açık ara söylüyorum. Her düşüş bir alım fırsatıdır. BİM'de de Migros'ta da. Şimdi dün şey yayınlandı. Migros'un mağaza açılışları kırk yedi tane yanlış hatırlamıyorsam mağaza açılışı yaptı. Bu şirketler enflasyonu hemen yansıtabiliyorlar arkadaşlar ürünlerine. O yüzden nakit akışında bir sıkıntı olmuyor ve e, karlılığın devam edeceğini düşünüyorum. Hatta iki bin yirmi beşte bile karlılığın devam edeceğini düşünüyorum ben Migros'ta ve BİM'de. O yüzden buradaki her düşüş, her düzeltme bana göre bir alım fırsatı yaratıyor BİM'de ve Migros'ta arkadaşlar. O yüzden çok da bir şey söylemeye gerek yok. Hani güvenli liman diyorlar ya, gerçekten o iki hisseyi ben güvenli liman olarak görüyorum. Bunu söylemiş olalım. Gelelim iletişime. İletişimde arkadaşlar burada da tabii enflasyondan etkilenen şirketler var ama özellikle e, Turkcell'i ben gayet ucuz buluyorum. Biliyorsunuz e, abonelikler, kontratlar genelde yıl sonunda ve iki senede bir yenileniyor. Buradan bir net kar artışı bekliyoruz. Abonelik sayılarında bir artış zaten var Turkcell'de. Burada da ben kısa e, yani endeks bir ralliye kalktığında yetmiş beş seksen lira hedef fiyatına geleceğini düşünüyorum e, Turkcell'in. Diğer taraftan baktığımızda evet otomotivi konuşalım. Bir başka veri de otomotivden geldi. Şimdi e, kredi daralması diyoruz arkadaşlar. Evet, faizler artıyor. E, baktığımız zaman e, tüketimin yavaşlaması lazım. İç tüketimin yavaşlaması lazım ama yavaşlamıyor. Yani yüzde kırka geldi faizler ancak bakıyoruz araç satışları hala artmaya devam ediyor ki bu şirketlerde arkadaşlar şu kredi mev-, şu kredi mevzusu dahil yüzde elli satışlarını arttırabilen şirketler var. Kim onlar? Tabii ki de Doğuş Otomotiv arkadaşlar. Biliyorsunuz Audi, Volkswagen, Porsche, Lamborghini, işte Ferrari, Scania, Skoda, Seat gibi araçların distribütörlüğünü yapıyor. Ve şu an baktığımızda arkadaşlar iki F K'dan fiyatlanıyor Doğuş Otomotiv. Araç satışlarını yüzde elli arttırdı. Evet, iki bin yirmi dörtte belki bu kadar artmayabilir. Ancak çok büyük bir daralma da beklemiyoruz. Yıllar boyunca altı yedi F K'dan işlem gören Doğuş Otomotiv şu an iki doksan F K'larda işlem görüyor. O yüzden biz Doğuş Otomotiv'i burada diğerlerine göre biraz daha prim potansiyelli görüyoruz. Tabi diğer aracı kurumlarında raporlarını okuduğumuz için arkadaşlar, e, onlar da aynı bizim düşüncemizde, e, hareket ediyorlar. Diğer taraftan da iki, biri, bire Doğuş'u koyarsak ikiye kesinlikle Ford'u, üçü de Türk, tra-, e, Türk traktörü koyabilirim diyelim. Otomotivi de böylece yorumlamış olalım. Ve, e, otomotivle ilgili şunu söyleyeceğim arkadaşlar. Rekor bir satış hacmine ulaştık. Tarihte ilk defa Türkiye Cumhuriyeti arkadaşlar yıllık bir milyon adet sıfır aracı geçen araç satışlarına ulaştı. O yüzden bir milyonu çok rahat bir şekilde Kasım ayında devirdik.
O yüzden Aralık ayında da yine yılbaşı kampanyaları gelecek. O gelecek, bu gelecek. Gene ben satışların artacağını söyleyebilirim. O yüzden biz bu şirketleri beğenmeye devam ediyoruz. Ama tabii burada birinci sıraya kesinlikle Doğuş Otomotiv'i koyuyorum diyebilirim. Evet, gelelim enerjiye. iki bin yirmi üçün popüler hisseleri, yatırımcısını en çok kazandıran ve kaybettiren sektör diyebilirim. Nasıl yani hocam? Hani hem çok kazandırıyor hem çok kaybettiriyor. Baktığınız zaman arkadaşlar yirmi altı Mayıs seçimlerinden sonra rally enerji şirketleri yaptı. Alfos, Astor, Smart Güneş Enerji, Europower, Gesan yaptılar. Ancak bu düzeltmeye baktığımızda en çok düzeltmeyi de onlar yaşadı. Yani siz dipte girip tepeden çıkamadıysanız veya tepede girdiyseniz bu düzeltmeye yakalan, yakalandıysanız arkadaşlar hem çok en çok kar eden sizsiniz hem de zararı eden de sizsiniz arkadaşlar. Şimdi burayı iyi incelemek gerekiyor. Çünkü bu şirketlerin içi boş değil bak. Ucuzdur, pahalıdır bu başka bir mevzu ama içi boş değil. Bunu nereden anlıyoruz? Gelen e, bilançolardan üç aylıkta arkadaşlar son bir senedir üç haneli büyüme yaşıyorlar. Müthiş bir karlılık var. Ve iş anlaşmaları yapmaya devam ediyor. Örnek veriyorum arkadaşlar, Gesan Girişim Elektrik geçen sene dört nokta dört milyar T L'lik arkadaşlar e, ciro yaptı. Bu sene sadece on iki milyar T L'lik iş aldı. O yüzden hani e, bunların tabii ki de fiyat kazanç oranları yüksek. Ancak burada çok sert satış yediler. Bana göre çok saçma bir satıştı bu. Ama dediğim gibi ben bilançolarının iyi geleceğini düşünüyorum. Önümüzdeki yıllarda da iyi geleceğini düşünüyorum. O yüzden burada hani ben ilk başta dedim ya endeks kağıtları olsun diye. Evet, endeks kağıtları olacak. Ancak bunlara da küçük küçük yer verilebilir. Hani Gesan'dır, Europower'dır. E, iş ilişkileri gerçekten çok iyi. Bilançoları gerçekten çok iyi. Hazır düzeltme yapmak, e, yapmışken arkadaşlar bunlara da portföyde küçük küçük yer verilebilir. Bunları da söylemiş olayım. Ben dediğim gibi Gesan'ı ve Europower'ı içlerinde daha ucuz buluyorum. Özellikle Gesan çarpan olarak hem yirmi çarpanlarına, F K çarpanlarına düştü. Hem de yıl sonuna getirecek kar ile o çarpanı daha da düşürecek diyebilirim. Benden bu kadar. Şimdi sizin yorumlarınızı okuyacağım arkadaşlar. Ve ona göre bir e, bildiğim hisseler varsa eğer onları cevaplayacağım. Evet. Erdoğan Yoldaş demiş ki İşmen. Arkadaşlar İşmen son iki ayda gerçekten kötü performans sergiledi. Aslında bu testere piyasasında çok iyi durmuştu. Ancak bilançoda rekor bilanço açıkladıktan sonra geri geldi. Ben İşmen'i beğenmeye devam ediyorum. Sadece hacimler düştü diye eğer bu satış olduysa çok saçma. Çünkü arkadaşlar İşmen'in sadece komisyon geliri yok. Portföy yönetim geliri var. Kredi faiz geliri var. Bir sürü geliri var. O yüzden ben e, İşmen'i şu an ucuz bulduğumu söyleyebilirim.
Evet. Evet, Kontür'deki pay satışı hakkında ne düşünüyorsunuz? Arkadaşlar Kontrolmatik biliyorsunuz şu an bir nokta sekiz milyar cirosu var. dokuz aylıkta böyle açıkladı. Ancak seneye yirmi dört milyar, yanılmıyorsam altı yüz kırk altı milyon dolar ciro bekliyor. Bu çok büyük bir büyüme hedefi. Ben yatırımcılara burada sadece sabır öneriyorum. Neden? Çünkü bu şirketin bugün bir nokta sekiz cirosu varsa ve seneye altı yüz kırk altı milyon, yani kabaca yirmi bir yirmi iki milyar ciro bekliyorsa arkadaşlar, burada çok bir, büyük bir büyüme vardır. Peki hocam Kontrolmatik bunu yapabilir mi? iki bin yirmi iki yatırımcı sunumuna bakıyorum, hedeflerini tutturmuş. iki bin yirmi bir, iki bin yirmi bir ve iki bin yirmi iki de tutturmuş. iki bin yirmi üçü de tutturursa iki bin yirmi dört daha garanti olacak benim için. O yüzden ben Kontrolmatik'i e, sadece sabır diliyorum. Yani verdiği hedeflere ulaşıp ulaşmamasına mutlaka yatırımcılar baksınlar. Eğer verdiği hedefe ulaşırsa, yani iki bin yirmi dördün sonunda altı yüz kırk altı milyonluk ciro gelirse Kontrolmatik'te arkadaşlar, o zaman çok başka şeyler konuşuruz. Ama oraya kadar dediğim gibi biraz sabretmek gerekiyor arkadaşlar. Evet, e, şu an sizin e, hisselerinizi yorumlamaya devam ediyorum bu arada. Evet, İmaj takibimde olan bir hisse değil arkadaşlar ama e, İmaş'la ilgili şöyle bir gözlemim var. E, Türkiye'nin tabii N N F'yi biliyorsunuz. E, Hedef Portföy Hisse Senedi Yoğun Fonu. Çok yüklü bir şekilde İmaş almışlar. O yüzden hani bakalım ne olacak? Yani bir fon alıyorsa iyidir tabii ki ama bakalım İmaş'taki hareketlilik nasıl olacak? Arkadaşlar hep yan tahta mı var elinizde? Yani herkes yan tahta soruyor. Kimse ta- Türk Hava Yolları sormuyor. Evet, Taten sorulmuş. Bütün hisseler hakkında olumlu yorum yapıyorum ama ben en son Taten'e şu an bakmadım. En son baktığımda dört yüz F K'lardaydı ve pahalı bulduğumu söylemiştim. O yüzden Taten'i pahalı bulduğumu tekrardan söyleyebilirim. Evet, kozalak, kozalaklar hakkında bir yorum yapalım. Arkadaşlar şimdi baktığımız zaman burada çok e, bilanço odaklı gitmek yanlış olur. Çünkü kozallarda arkadaşlar bir e, haber akışı var ve bu haber akışı bilançolardan daha çok etkiliyor hisseyi. O yüzden ben biraz daha böyle bilanço odaklıdan çok hani e, haber odaklı gitmenizi öneririm. Kozalaklarda durum şu arkadaşlar, işte özelleştirilecek, başka birine satılacak, başka bir kurum alacak dedikoduları çok dolaşıyor. O yüzden ben portföyüme hiç eklemedim bu kağıtları. Temel olarak baktığımızda evet fena değiller ama benim için hani buradan bir potansiyel, yüzde yüz potansiyel, yüzde elli potansiyel var mı? Bana göre yok. Burada yatırımcılar kesinlikle haber akışlarına dikkat etsinler.
Evet, N K I cevap, son olarak bir de N K I'yi arkadaşlar şey yapalım, ondan sonra bir duyurum daha var. N K I arkadaşlar Rusya-Ukrayna savaşından sonra yataya bağladı. Bilançoları zarardan kâra geçmeye başladı ve Türkiye Cumhuriyeti'nde şu an net nakit pozisyonunda en çok olan şirketlerden biri. Yanlış hatırlamıyorsam yetmiş beş milyar T L'nin üstünde bir net nakit pozisyonu var N K I'de. Bu gerçekten olumlu bir şey N K I için ve en önemli konuya şu an parmak basıyorum. N K I'de arkadaşlar son bir aydır çok sert patron alımları var. Mehmet Sinan Tara yönetim kurulu danışmanı e, geri alım yapıyor sürekli. Biz geri alım yapan şirketleri çok severiz. O yüzden e, N K I'yi de bu sebepten kesinlikle ben e, beğendiğimi söylemeliyim. Ve N K I'de şu durum var arkadaşlar. Eğer Rusya-Ukrayna arasındaki bu gerilim biterse N K I'de gerçekten N K I'de o zaman güzel bir e, hareketlenme beklerim diyelim ve beğendiğimiz bir hisse olduğunda tekrarlayalım burada. Evet arkadaşlar, ben Yasin Özdemir, yatırım uzmanı Marbaş Menkul Değerler'de. Beni sosyal medya hesaplarımdan da takip edebilirsiniz. Instagram'da Yasin Özdemir diye aratırsanız orada da e, belli bir takipçi kitlem var. Orada da arkadaşlar yayın yapıyorum. E, bunu söylemiş olayım. Beni dinlediğiniz için çok teşekkür ediyorum. Kendinize iyi bakın arkadaşlar. Görüşmek üzere.